Gördüğünüz stop ışığı söndü. Start ışığı, yani motorum çalışıyor ışığı yandı. Stop'a basıyorum. Çalışıyor ışığı söndü. Motorumuz durdu ışığı yanıyor. Bu videomuzda ikaz ışıklı kumanda devresinden bahsedeceğim. Bir tane kontaktörümüz ve terminimiz mevcuttur. Çalışıyor ışığı olacak yeşil ışık, duruyor ışığı olacak kırmızı ışık. Start butonuna bastığımız zaman kontaktörümüz çekecektir. Çekince yeşil ışığımız yanacaktır. Yani ikaz olarak motorumuz çalışıyor anlamına gelecektir. Stop butonumuza bastığımız zaman ise kırmızı ışığımız yanacaktır. Kontaktörümüz çekmeyecektir. Motor duruyor anlamına gelecektir. Şu anda sadece çalışıyor ve çalışmıyor ikaz ışıklı kumanda devresi yapacağım. Sizler de istediğiniz ikazları öğrenmek istiyorsanız yorum kısmına yazarak e, bizler de sizlere video çekerek paylaşırız. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyelim. Şimdi kumanda sigortamızdan çıkarak e, motor koruma termimize giriş yapıyoruz. Kaçak koruma rölesinden çıkarak termimizin doksan beş N C ucuna giriş yapıyoruz. doksan beş N C ucuna giriş yapacağız. doksan altı N C ucundan çıkarak stop butonumuzun girişine gireceğiz. doksan altı N C ucumuzdan çıktık. Termimizin doksan altısı N C'sinden çıkan kablomuzu stop butonumuzun bir nolu ucuna giriş yapıyoruz. Biz daha önceden içeriden bağlantı yaptığımızdan dolayı buraya örnek olarak göstermiştim. Yani buradaki N C'mizin bir nolu ucu, N C'mizin iki nolu ucudur. Buraya bir nolu ucumuza giriş yapıyoruz. iki nolu ucumuzdan çıkarak start butonumuzun girişine giriyoruz. iki nolu ucumuzdan çıktık. Start butonumuzun üç nolu giriş ucuna giriyoruz. dört nolu ucundan çıkarak kontaktörümüzün A bir ucuna girerek devremizin bir kısmını bitireceğiz. Kontaktörümüzün A bir ucuna giriyoruz. Kontaktörümüzün çalışması için de A ikisine nötr vereceğiz. Nötrümüz de karışmaması için mavi kablo ile veriyorum.
Kaçan koruma rölesinin çıkışındaki mavi klemense kontaktörümüzün A ikisine bağlıyorum. Şimdi devrenin çalışması için mühürleme devresine ihtiyacımız vardır. Mühürleme devresini çalıştıracağımız kontaktörün, yani sürekli çalıştıracağımız kontaktörün ya da rölenin açık kontağını kullanarak mühürleme yapmamız gerekiyor. Mühürlemesini stop butonumuz çıkışından alarak ya da start butonumuzun girişinden alarak başlayabiliriz. Biz burada startımızın giriş ucundan alarak ucumuzu mühürleyeceğimiz kontaktör ya da rölenin açık ucuna giriş yapıyoruz. Yani buradaki biz kontaktörümüzün açık ucuna giriyoruz. Diğer açık ucundan çıkarak startımızın çıkışından ya da startımız çıkışı nereye geliyorsa burada kontaktörün A birine geliyor. A bir ucundan alabiliriz. Biz burada start butonumuz çıkışından bağlantımızı bitireceğiz ve mühürleme devresini bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi sırada ikaz ışıkları kaldı. İkaz ışıklarımız bizim yirmi dört volt olduğundan dolayı biz kontaklarımızın girişine güç kaynağımızdan yirmi dört vereceğiz. Güç kaynağımız burada mevcuttur. Kumanda sigortasından girişine iki yüz yirmi voltumuzu verdik. Çıkışındaki siyah kablomuzu öncelikle kontaktörümüzün hem N C'sine hem N O'suna artı yirmi dört volt vereceğim. Niye derseniz N O açık kontaktör, kontaktörümüzü çektiği zaman kontağını kapatır, elektrik akım geçişine izin verir. Ve buradan yirmi dördü verdiğimde yeşil butonu bağladığımda yeşil ışığımız yanacaktır. Yani kontaktörümüz çektiği zaman kontağını kapatarak motor çalışıyor, yeşil ışığı yanacaktır. N C ise kapalı kontak olduğunda kontaktörümüz çekince, kontağı açınca kırmızı ışığımız sönecektir. Yani motor durduğu ışığı olacaktır. Kontaktörümüzü durdurduğumuz zaman N C normalde kapalı olduğundan dolayı motor durduğu ışığı yanacaktır. Ve, e, motor çalışıyor ışığını da söndürerek, e, devremizi durduracaktır. Ben güç kaynağı çıkışındaki ucumu kontaktörün önce N O ucuna giriş yapıyorum. Bir parça kablo da giriyorum. Buradan da N C'nin girişine artı yirmi dördü vereceğim. Hem N O'nun girişine verdim hem de N C'nin girişine veriyorum. Eğer ben buraya yirmi dört verdim. Çünkü benim ikaz ışıklarım yirmi dört volt. Sizin ikaz ışıklarınız iki yüz yirmi volt olsaydı buralara iki yüz yirmi voltun fazını vermeniz yeterli olacaktı. Ben şimdi N O'nun çıkışından, yani açık kontağımızın çıkışından bir tane kablo alıyorum.
Bunu çalışıyor ışığının girişine gireceğim. N O'dan çıkan kablomu çalışıyor ışığının X bir klemensine gireceğim. Yani bizim X bir klemensimiz burası. Buraya gireceğim. X X'ine ise eksi sıfır, yani sıfır voltajımızı vereceğiz. Şimdi N C çıkışımızdan uç alarak, kapalı kontağımızdan uç alarak motor duruyor kırmızı ışığımızın X bir ucuna, yani şuradaki klemensimize giriş yapıyorum. Güç kaynağımızın şöyle onda mavi renk yapmıştım. Mavi olan kablosunu lambamızın ucuna geliyorum. Yine bir tane mavi kablomuz ile durduğu ışığının X ikisine sıfır volt vereceğim. Güç kaynağımızdan X ikisine sıfır voltu getirdim. Buradan da durdu ışığın X ikisine sıfır voltu veriyorum. Şimdi kumanda sigortamızı kaldırarak devremizi deneyelim. Kumanda sigortamı kaldırdım. Gördüğünüz gibi kontaktörümüz şu an çekmiyor. Çekmeden dolayı motor durdu, ışığı yanıyor. Start'a bastığımızda kontaktörümüz çekecektir ve motor çalışıyor, ışığı yanacaktır. Gördüğünüz stop ışığı söndü. Start ışığı, yani motorum çalışıyor ışığı yandı. Stop'a basıyorum. Çalışıyor ışığı söndü. Motorumuz durdu, ışığı yanıyor. İkaz ışıkları bu şekilde olabiliyor. Misal termimiz startı veriyorum. Termimiz attı. Motorumuz durdu. Motor durdu ışığı oluyor. Ayrıca motor termik ışığı da ilave olarak eklenebilirdi. Bunlar sizin isteğinize göre başka videolar çekerek paylaşabilirim. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere devre yapmaya çalışıyorum. Sizlerin de aklınızda olan devreler varsa e, yorum kısmına yazarak söyleyebilirsiniz. Anlaşarak e, bir video hazırlarız. Videomuzu çekip sizlerle paylaşırım. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.